Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere yeni bir ürün Thor H R sekiz yüz, Thor H R Pro Max sekiz yüz modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatağı ve sondajçı abiler için söylüyorum. dört yüz metreye kadar e, su sondaj çalışması yapabilirsiniz. Arkadaşlar dört antenli ve yeni güncelleme geldi. Yeni iki bin yirmi beş versiyonu mineral kalibrasyon jop antenli, yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan etkilenmez. dört antenli beş yüz metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında dört yüz, define amaçlı maksimum yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli vade fark eklenmeden alabilirsiniz. Veyahut da P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu şu şekilde kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıs, şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü malum yaz aylarında çıkarlar, kış aylarında kaybolurlar. Neden? Çünkü almış, e, almış olduğunuz ürün de elinizde, sahte ürün de elinizde kalmış olur. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Altınımız burada parlıyor. Gümüşümüz burada. Altın konumunu açtık. Bakın arkadaşlar, cihaz ne yere bakıyor ne yukarı. Siz de araziye çıktığınız zaman sistemli bir şekilde testlerinizi yapabilirsiniz. Şu şekilde tuttuğumuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir. Verdiği gibi de üzerine geldiğimizde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Thor efsanesinin Thor H R sekiz yüz Pro Max modeli. En son iki bin yirmi beş versiyonu bu. Yeni bir ürün. Profesyonel bir cihazı. Thor serisinin en son versiyonu. Gümüş konumunu aldık. Taramasını yapıyor. Gümüş yönünü verdi. İlerliyoruz. Üzerine geldiğinde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi arkadaşlar normal cihaz altında gümüşte tepki verdi. Cihazın ayrı modlarında da kaya kasası ve dere yatağı bulma özelliğine sahip. Yani kaya kasası dediğimiz bir arazi düşünün. İşaretli kayalarınız var. O kayada define var mı yok mu? Altın var mı yok mu? Ona bakmamız gerekiyor. Altın kasasını, şey, kaya kasasını seçiyoruz. Araziye çıktık. Cihaz bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Sağ yapıyor, sol yapıyor. Orada bulunmuş olduğunuz kayalarda altın, define hiçbir şekilde yok. Macera aramayın. Ama cihazı tuttunuz. Cihaz taramasını yaptı. Arka kaleye gö-, arka tarafa gösterdi. Dönüyorsunuz. Sağdan soldan tutuyorsunuz. Tam sizi üzerine geldiğinde stabil bir şekilde üç yüz altmış derece dönüyor. Yani kayanın içinde altın var diyor. Define var diyor.
Derinlik tespitini almamız için de antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metre hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metredir. Bakın arkadaşlar, Thor efsanesinin Thor H R sekiz yüz Pro Max modeli. İçi boş boru değildir. Mineral kalibrasyonu, programları filan mükemmel bir cihazdır. Şu an Türkiye'ye iki bin yirmi beş versiyonu yeni arazi test çalışmalarını yaptık, sunduk. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına, peşin fiyatına dört taksitli vade fark eklenmeden satın alabilirsiniz. Veyahut da P T T ile gönderim, kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bir de ne var arkadaşlar? Tayvan malı pointerimiz geldi. beş ile on santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinlik. Bu ürünü de cihazla beraber satın alabilirsiniz. Bakın hediye değil. Bu ürünü de satın alabilirsiniz. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Malum biliyorsunuz yaz aylarında çıkarlar, kış aylarında kaybolurlar. Şimdilik iyi günler diliyoruz.